Selam YouTube, ben Mirza. Bugün sizlerle Mount and Blade Bannerlord'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ticarete bir tıklayamadım ama <laughs> sikeceğim. Yok, burada yok. Aslında bak şu imparatorluğun yüz şehirlerine doğru hiç gitmedim. Orada deli gibi Fuji'de şey vardır. Kabile hançeri, fırlatma hançeri. Aynen bak burada 8 tane gitmiş. Vay. Ben şurada bir adam akıllı bir demircilik yapsam aslında iyi bir para getirecek kadar. Bir 50-60 bin kadar bir para yapsam. Öyle devam etsem bence daha mantıklı olur. Oha, günlük kaç? Ağzında mı? 1300 gidiyor günlük. Bunlar da belli olamadı amına. Şimdi önce bir aslında alt malzeme var da neyse biraz daha bir şey yaptırayım şunlara. Fırlatma hançeri yapsın şu biraz daha yeterli. Tamam. Oy güzel. Yani idare eder bu. Vay. Önce bir turnuvaya katılayım. Burada demircilik tamam. Para lazım bana. Yani az biraz para yapıyorum böyle etmiyorlar. 50-60 bin idare eder gibi. İşte evet tamam. Tak. Tak. Yat oğlum. Aa. Ova bak. Korun yat aşağı. Ah yemedi. Bat am. E'ye basıyorum işlemiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Ha. Al bakalım. Tak. Yani yere yat hadi. O erkek. Aman ne oluyorsun amına? Gel oraya gel. Bana koydum, gel oraya. Ya enayet. Gerek var mı? Var. Aman sikerim yat oraya yeter. Ebors. Tak. Evet, koyayım Lazım. Tak. Enforce. Bir anda zorlanmadım. Aslında aralarında öyle pek de bir fark yok ya. Direkt bunu mu kullansam ki? Kesici vuruyorum ben seni. Sağa ve sola doğru savuruyorum zaten. Saplamayan direkt. O yüzden bu daha iyi olur bence. Nerede satayım? Oh, akıyor bu akşam akıyor. Ya aslında onları yayın dışı yapacaktım da işte unuttum ben, aklıma geldi, zor geldi. Ya şu artık Kuvvetler beni savaşa çevirme ya. Yani demircilik şu an çapulcuları saldırmaktan daha şey yani. Yani şu an çapulcu öldürmektense yani bence <laughs> demircilik yapmak bir tık daha iyi. Şu seviyede yani en azından. Oyunun ilk başlarında yine neyse eyvallah da yani. Bu seviyede yani bu seviyelerde yani çapulcu kesmek de pek de şey değil yani. Ya bir de çapulcu raz geliyor, daha toplanmamışlar. Ondan sıkıntı bile bir tık. Damasken çeliği şart bu arada ya, bas mecbur. Damasken çeliği şu çelikten dönüştüren. Normal Peugeot'dan falan çıkmayan çok yani arasında mı bir tık silahlardan çıkıyor. Damasken çeliği çok nadir o da. Alınmıyor zaten yani bildiğim kadarıyla satılmıyor zaten. Mecbur craftlamak zorundayız hani 5 seviye parça için, o yüzden açtım. 159 oldu, hadi 4'ler açılmadı hala amın mercimek ya. 4. seviyeler A4 açılıyor yavaş yavaş, iyi, iyi. Gayet güzel. Amını sikeyim <laughs> mercimek. Bir tane tek el yaptım, bakayım kaç oldu 4. seviye parçalarla. Full kaç? 9000. Vay amına koyayım. Sat sat. Her yok kalsın. Bana dönüştürüp parça açarım onunla. Yani zaten YouTube atarken buraları hızlandırırım da. Ya şu an yapacak başka bir şey de yok ki amına koyayım. Çapulcu kesiyoruz anca. Onlar da 5-10 kişi falan anca varlar. Ondan yani. Böyle bir 4 seviye bir kılıç yapayım da sonra salacağım zaten. Vay tam yetti. Malzemeyle beraber. Ya bak şunlar kaç lira önünden geçiyor amına koyayım, gel beni sik diye bağırıyorlar bildiğin. Bir isteklerini gerçekleştiriyor.
You best back off. There's dozens.
Ya aman ne sikeceğim bunları ne Ya biz artık şu başlıyor ya, ben savaşacağım işte. Kasacağım işte az biraz da olsa şeyler, yani çapulculardan artık teslim oluyoruz. Savaşmıyorlar da. Savaş da açamıyorum, nüfuzum yetmiyor. Yani döngüye geldik şu an <laughs> amına koyayım, bakalım ne olacak.
Aslında şey yani Kuzeyitlerin bu kadar barışçıl olması tek bana özel olabilir ama bakayım. <laughs> Benim şansım. Daha 4. seviye parçalar açıldı bu arada. Oy yani. Yani devamında işte baktım hani yapacak başka şey yok burada. Yayında. Buna koyayım mercimek. Siktir. Bir dakika. Bir bakayım da şu nasıl oldu. Şunu bir kullanayım falan. Kaç? 11.000. Gayet yeterli bu arada. Ayak bu. Buyurdu değil mi? Aynen. Oy bayağı iyi bu arada. Şu kalan malzemelerle son kez yapayım da bugün son olsun yani şey. Şimdilik son işte bu demircilik. Evet. Ya bunu sikeceğim. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi şunları bir satabildiğimi satayım da. Bebek de lazım. İyi. Tamamdır şimdi. Okutayım şunları. Bunu da sat. 4 tamam. Bakayım tutsam var mı diyor. Yok. Devam. Ya artık bir savaş açsınız şu kuzeyitler yeter be kardeşim, nedir be? At da almam lazım. Oradan diyeceğim ya kazık ya buralar kuzeyite yakınım zaten, kuzeytte varım. Kuzeytte atlar ucuz oluyor. Pucuyu almadıysam şöyle bunları alayım da ben. Ticaret. Yok öyle. Şimdi okut. 70.000 geldi artık. Oy. Para babası oluyor çetim ya yavaştan yavaştan. Para hükmetiyoruz zaten şu an. Sen de gel artık buraya, bu ne ya? Atlı okçu kaç tane var? 30. Oha çok fazla atlı okçum var bu arada. Aha. Vay enayiler 25 tane mis.
We're not looking for.
7 tane seviye atladı vay. Çok iyi. Bana savaş atı lazım şu an. Oradan mı yükselmiş? Yükseltilmiş asker var, sonra alayım. Güzel. Kaç oy klan seviye atlamış bu arada. Çok iyi. Ya şu an harbi aşırı iyi. Burada asker toplamaya devam edeyim. Yani bir dakika. Şimdi okçu da lazım bana ya. Piyade ve okçu da lazım.
Kuzeytleri alayım. Ya aslında şey çok alasım var da ya. Aha. Enayi ayağıma geldi. Aha sonunda savaş.
Back off, strip.
Bir dakika. Abi şu an piyade ve okçu lazım. Ha şey Husfulk elden gitmiş var. Evi de alacağız. Ananı koş koş koş. Husfulk'a gitmem lazım. Gideceğim de Mesu'ya daha var aslında. Bir şehre gideyim. At falan alayım. Şu askerleri yükselteyim. Savaş atı almam lazım.
You best back.
Sekeceğim bunları da pes etmez. Gebersin hepler aşktan. Ağına gideyim. Bir dakika. Gayet güzel. Aynen ticaret ha. Şimdi tanesi kaç? 6000 orasında bu da çok para. Bozkır savaş atını alayım. Bozkır atı. Hadi iki tane alayım bundan mecbur. Ha ben daha iyi at alacaktım bu arada kendime. Yani en azından hızı daha iyi olan bir at. Şunları bir yükseltelim. Gayet güzel.